Doğumu kolaylaştırıcı özelliği vardır. Anne sütünü arttırma özelliği vardır.
İnsan sağlığına faydalarıyla son zamanlarda gündeme gelen ve doktor tavsiyeleri arasında olan yeşim taşını kolyelerde, tespihlerde ya da üzerinizde taşıyarak birçok faydasını görebilirsiniz.
Yeşim taşının en temelindeki var olan özelliklerin başında insanların vücudunda ağrı kesici özelliğe sahip olması.
Bileğimde benim sinir sıkışması vardı. Bu bilekliği tak, taktığım zaman rahatladığımı hissediyorum. Takmadığım zaman ağrısını hissediyorum.
Benim bacağımda şu belimden gelen ve bacağımın arkasına vuran, şuraya vuran çok fena ağrı, hemen hemen her adımda ızdırap çekiyordum. O ağrı gitti.
Migrenim için yeşil taşı kullandım. üç yıldır kesinlikle migrenim tutmuyor.
Yeşim taşının faydaları saymakla bitmiyor. Bunlardan bir tanesi ise bu taşın doğum sancılarına iyi geldiği.
E, doğumu kolaylaştırıcı özelliği vardır. Anne sütünü arttırma özelliği vardır. E, ve özellikle hani kalp rahatsızlığı yaşayanlarda çakra noktalarına uygulandığı zaman da vücudu ve kalbi rahatlattığı, rahatlatma gibi özellikleri mevcuttur. Vücutlarında ağrı olan bir bölgeye yeşim taşını temas ettirmeleri yaklaşık dört beş dakikalık bir zaman dilimi içerisinde e, o bölgedeki ağrının hafiflemesini veyahut da tamamıyla ortadan kaybolmasını sağlar. E, bugün mesela en bariz yaşamış olduğumuz problemlerin başında işte küçük çocuklardan tutun, e, bütün yaş geneli için geçerlidir. Diş ağrısı. Diş ağrısında yapmış olduğumuz şey e, genelde o sıkıntıyı uzun süre yaşamaktır ama mesela dişi ağrıyan bir insan yeşim taşını dişine veyahut da tenine temas edecek şekilde avuç içerisinde kapatarak yaklaşık bir otuz yedi derece vücut ısısıyla o sıcaklığa ulaşarak ağrı olan bölgeye uyguladığında o bölgedeki var olan ağrının ilk birkaç dakika içerisinde kaybolmasını sağlar.
Ayrıca bu taş yoğurtsuz yoğurt mayalanmaz lafını da unutturuyor.
Sütün içerisine hiçbir maya koymadan e, yeşim taşını içerisine bıraktığınız zaman bir on iki saatlik bir zaman dilimi içerisinde e, yeşim taşını, yeşim taşının sütü yoğurda çevirdiğini görebiliyorsunuz. Yani yeşim taşıyla aynı zamanda yoğurt mayalayabilme özelliğiniz de var.